Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni bir video sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar böyle strateji oyunları direkt e, araştırırken araştırırken neler var neler yok, Age of Empires bulduk. Age of Empires yeni bir oyun. Tabii ki hem iOS'ta hem e, Android'da kullanabilirsiniz. Ama şu an hala çok yeni bir oyun olduğu için maalesef iOS'te mevcut değil. Android'de var ve bilgisayarın masaüstü, yani bilgisayarımızda, laptopta kullanabilirsiniz. Tabii ki bunu Android'de rahat bir şekilde Google Play'de olarak kullanabilirsiniz ama hadi diyelim bizde yok. Yani böyle telefonda oynamak istemiyorum, bilgisayarda oynamak istiyorum. Tabii ki BlueStacks'i indiriyorsunuz arkadaşlar. Direkt bu programın üstüne indirmek ve Age of Empires'ı indireceksiniz arkadaşlar. Age of Empires tamamen bir e, şey gibi, yani Rise of Kingdoms'un neredeyse bir tık daha eski versiyonu ama daha fazla, daha çeşitli bir şekilde size şeyleri gösterecek. Mesela askerleriniz böyle daha canlı ve kanlı bir şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Ya mesela koyunuz ne kadar e, kasaba merkezi ya şehir merkezi falan her şeyi düzenli bir şekilde kurulmuş ve çok güzel bir tasarımla sahip, yani eski usule sahip bir tasarımla e, sizinle beraberdir bu, bu oyun. Yani gerçekten sağlam bir şekilde tasarmış, e, tasarlanmış bir oyundur. Ben herhangi bir e, şekilde yani böyle abi e, dikkatimi ya ilgimi çeken bir şey olmadı yani. Sağlam bir şekilde e, ben indirdim. Hoşuma gitti mi gitti. Peki burada neler var? Arkadaşlar burada zaten kaynaklar falan var. Odun var. Bilmiyorum e, e, şey kaynak kuruması var. Bilmiyorum yiyecek yani. Taş var, altın var ve sikke var. Tabii ki bunların ne olacak? Şu an ben size bunu söyleyeyim. Komutanlar olarak tabii ki burada kahramanlarımız da yine de diğer e, komutanlar gibi, yani burada bilmiyorum Guanyu var arkadaşlar. E, gerçekten sağlam bir şekilde yani bir e, profesyonel Harald'ımız var mesela burada. Bilmiyorum e, Halit var. E, Hammurabi var. Bilmiyorum e, Hannibal e, Barca var. Hannibal Barca mesela çok güzel bir e, şey komutan gerçekten, ha, hikayesi de güzel. Bilmiyorum diğer eskiler Büyük Konstantin var mesela. Burada Richard var arkadaşım. Çok sağlam, çok daha canlı bir şekilde yani bunları yapmışlar. Tabii ki eski usulde ama çok daha e, nasıl söyleyeyim, dikkat çekici bir grafik olarak gerçekten yapılmış. Bu oyun hem free to play hem pay to win ama tabii ki bu oyunlar artık yeni çıktığı için belki fiyatlar falan düşük olabilir ama çok sağlam bir komutanlar burada duruyor. Mesela burada Sunduk var, yine de toplama komutanı, destek aktif olarak yani burada tabii ki becerileri falan her şey e, yani yazılıyor. Ne olacak, ne olmayacak. Bunları e, bakacağız ve e, izleyeceğiz. Tabii ki bunların hepsini kapalı şu an. E, yani yeni komutanlar gelecek. Bilmiyorum efsanevi komutanlar tabii ki bunlar. Bunlar burada mor komutanlarımız var mesela. Blood C C, Kaso mesela, e, Gatos diye e, Chuirio. Tabii ki bunlar zamanla gelecek. Ben bu oyunda gerçekten çok hoşuma gitti. Güzel komutanlar var. E, harbiden sağlam bir şekilde yani bunları yapmışlar arkadaşlar.
E, hoşuma gitti mi gitti. Mesela Josephine var burada. E, saldırı, yenilenme. Mesela bilmiyorum e, bu komutanları ver, mesela ilk başında veriyor. E, Joanna Fark var. Saldırı karşı saldırı hasarı, karşı saldırısı var mesela. Birim kapasitesi yazıyor. Seviyeleri yazıyor. Kudret mesela ne kadar? seksen nokta sekiz mesela burada kudret var. Bunları yükseltiriz tabii ki, becerileri açılır açılmaz. Mesela böyle becerileri açılıyorsunuz arkadaşlar. Ee, sonuç olarak sağlam bir oyundur arkadaşlar. Rise of Kingdoms'un ama Rise of Kingdoms e, çoğu oyuncu mesela abi sıktı artık yeter ya yeter canımız çıktı ama e, bir şey olamadık, bir şeyler olamadı. Bir bakalım bu oyunu beraber e, inceleyeceğiz ve yapacağız. Bu komutanlarla ilgili V I P seviyeleri var. Tabii ki V I P seviyeleri de artık V I P özel. Tabii ki onun gibi yani diğer oyunu gibi e, V I P seviyelerden farklı şeyler olacak. Mesela burada V I P seviye bir var arkadaşım. V I P seviye iki olacak, üç olacak, dört olacak. Bu seviyelerde tabii ki farklı ve eminim ki e, e, şeyler çıkacak yani. E, ne derler? E, paketler çıkacak, komutanlar, paralı komutanlar, minimato gibi e, minimato giller falan yani böyle bir şeyler olacak. V I P seviyelerde mesela o e, odunç e, kamplarında üretim ya değerlinde mesela değerlendirmelerde üretim bilmiyorum e, V I P mağazamızda bir şeyler alabiliyoruz. Bunlar aynı hemen hemen neredeyse Rise of Kingdoms gibidir arkadaşlar. A P'miz var burada, A P'yi harcayacaksınız. Medeniyetiniz var arkadaşlar. Bu medeniyet şu an e, ben başladım. Herhangi bir şekilde medeniyet seçmedim. Tabii ki bu medeniyet şu an Fransa'da duruyor. Hatta ben bir videoyu e, kameramı buraya alırsam burada medeniyetler olarak dört tane medeniyet var. Çin var. Burada yazmış. Yani tabii ki bu Rise of Kingdoms gibi değil. Rise of Kingdoms'ta mesela e, şey vardı. E, ne derler? Mesela Çin'de inşa hızı var. Bilmiyorum. E, Fransa'da iyileştirme hızı var. Burada yok. Burada mesela Çinliler diyor ki okçuların savunması, okçu eğitim hızı, odun üretim hızı. E, özel birimi bu olacak. E, Fransa'da mesela e, kılıçların savunması, kılıç eğitim hızı, e, yiyecek eğitim hızı var. Mesela Bizanslar süvari olarak süvarilerin savunması, süvarilerin eğitim hızı ve altın üretim hızı var. Roma'da var tabii ki. Bunların medeniyeti değiştirebilirsiniz. Ama ben şu an medeniyetini değiştiremiyorum. E, e, bunun nedeni de bir bakalım. Bu oyunu tamamen çözeyim. Asker hücum otuz iki bin. E, tabii ki bunlarda daha fazla, e, daha güzel bir şekilde ben yapacağım. Burada vali hesabım falan var. E, yuva bölgeyi bilmiyorum, mevcut bölge tınır bölgesi, bilmiyorum kişileştir. E, portre olarak yani burada siz neyi kullanmak istiyorsunuz bunlar olacak. Mesela e, ya kendi fotoğrafını bile belki kullanabilirsiniz tabii ki bunlardan. Çerçeve falan var. Neredeyse hemen hemen aynı Rise of Kingdoms gibi ama bir tık daha eski usul ama çok e, kaliteli bir şekilde yapmışlar arkadaşlar. Bunu ben sevdim. Tabii ki ben burada böyle bir e, şey yaptım. Vali bilgileri falan bir doldurdum. E, şu an hiçbir şey yapmadım. Paketler var. Bu paketleri tabii ki satın alabiliyorsunuz. Mesela burada Mulan paketi var. Mulan tabii ki efsanevi bir komutan. Burada otuz yedi liralık bir e, Komutan mesela. E, peki bu komutanı ben e, biliyor muyum? Yok. E, bir tık daha birkaç gün daha böyle devam ederse bakalım ne kadar yükseltebilirim ben bu şeyleri. Bu tarz şeyleri yükselttikten sonra artık e, e, bir şeyleri yapmaya karar vereceğim. Tabii ki burada mesela hastane mi bilmiyorum, şehir kurması mı, yükseltmesi falan varsa artık mesela yükseltirsiniz arkadaşlar. Hemen yükselt, hemen yükselt. Bilmiyorum, yükselmesi var. E, seviyeleri falan yükseltiyoruz. Kılıç mesela ustası, eğitim askeri falan var. Bunları hepsini tamamen bir e, mesela taşıması var. Bunun taşıması nasıl olacak? Bak çok hoş bir şeyle. E, yani istediğiniz yerde tabii ki buradan atamazsınız ama mesela buradan onayla. Onaylandı. Mesela bak burada tamamen güzel bir şekilde inşa edilmiyor. Ama mesela burada niye kırmızı bir çizgi olmamalı lazım mesela. Düzgün bir şekilde yerinde duracak. Tabii ki bunları biz burada şimdi hemen böyle koşa koşa dizdik. Oyunu sadece indirdik. Bir bakalım incelemesi nasıl olacak. Ya ne kadar güzel anıtları var tabii ki yine de e, e, bu anıtlardan neler elde edebiliriz, neler elde edemeyeceğiz. Bunları da hepsini beraber e, göreceğiz. Tabii ki buradan bundan sonrası artık e, daha sıkı bir şekilde bu oyunu oynayacağız. E, ne kadar ilerleyebiliyorsak e, o kadar daha iyi olacak. Tabii ki biz de bunların e, bunun için elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Paketleri tabii ki artık var. Bu paketlerden kim neler yapabilir? E, seri gelişim bilmiyorum. E, e, paketler burada duruyor, çıkacak. Bunlar da tabii ki hem pay to win hem free to play olarak oynayabiliriz. Mesela buradaki paketler e, bir imparatorluk beş yüz imparatorluk parası, elli V I P tipesi, mesela özel kaynak var, efsanevi beceri parşömeni var. Mesela paketler farklı tabii ki. Bunlar beş dolarlık, on dolarlık bedelsiz bir şekilde, mesela bu bedelsiz nasıl olacak lan? Bedelsiz bir şekilde bunları aldık arkadaşım mesela. E, günlük özel paketlerimiz var mesela. Burada paketten e, hangi komutanı satın alabiliyoruz? Mesela burada kahramanı değiştir. Burada sadece e, Rani e, Durgavati var. Tabii ki bunlar e, günlük artık değişecek. Krallık hazinesi ne? Krallık hazinesi mesela hızlandırma falan satın alabiliyoruz. E, bedelsiz olarak mesela bunları verecek. Bu güzel. Mesela aylık tedarik deposu gibi bir şey. E, yükleme diğer paketler, aylık paketleri var tabii ki. Burada büyüme fonu var. Büyüme fonu üç yüz altmış dokuz bin seksen iki bin sikke veriyor burada. Ve burada da bedelsiz bir şekilde bunları alabiliyoruz. Tabii ki bunları da bir alalım biz. Bedelsiz bir şekilde ne olursa olsun. V I P mağazası var. V I P'ye git. Gideriz tabii ki. Burada V I P seviyesi sıfır var şu an. V I P seviyesi tabii ki, tabii ki yükselecek. Mesela bir gün boyunca giriş yapıldı. Tamam. Peki burada V I P seviyesi nasıl yükseltebiliriz? Mesela örnek veriyorum. Burada V I P seviyesi bakalım. Ee, V I P'ye geçsek burada V I P tamam. V I P iki yüz mesela bir C K ile olacak. iki yüz, e, üç yüz, bir, e, yüz, iki yüz, üç yüz. Tabii ki burada şimdi V I P seviyemiz bir oldu. Al. Alıyoruz arkadaşlar. Her gün bunu günlük ödül olarak alıyoruz. Tabii ki ikinci paketimiz otuz yedi seviye. Burada Minimato çıktı. Tabii ki Minimato e, Musashi madalyası. Minimato çıkacak tekrardan, yani Rise of Kingdoms gibi hemen hemen aynı. yüzde doksan dokuz Minimato çıkacak. Orada da paketleri yüksele kadar gidecek. Peki bu V I P seviyeleri V I P ikide ne verecek, üçte ne verecek, onda ne verecek, bunları hepsini tabii ki teker teker inceleyeceğiz ve size gösteririz. Şu an V I P ikide mesela taş ocaklarında üretim yüzde üç veriyor. Altın madenlerine üretim yüzde üç veriyor. Bunlar güzel bir şey arkadaşlar. Tabii ki bunu bir tık daha incelememiz lazım. Bir tık daha bakmamız lazım. Güzel e, dünyalar, bilmiyorum, savaşı var. Bir başka bir dünyaya geçiyoruz. Bu dünyada mesela barbar kesiyoruz. Kaynak topluyoruz. E, ikinci seviye mesela burada görevleri direkt sürekli mesela takip edebiliriz arkadaşlar. E, bunun da mesela e, görevleri böyle yapacağız arkadaşlar. Bu benim şehrim mesela. Burada bunu basarsak ilk başında görevlerini mesela buradan buradan yani kasabaya falan yükseltmesini falan bizim için çok çok daha iyi olacak. O yüzden arkadaşlar bu görevleri ilk başında, oyunun başında e, <clears throat> yapmamız bence çok çok daha mantıklı gibi gelecek. Tabii ki bu e, şimdi çok fazla uzatmak istemiyorum. Peki e, benimle oynamak isteyen herhangi bir şekilde belki ben yarın bırakırım, belki sonraki gün bırakırım ama e, sonuç olarak bu güzel oyunu ben e, kolay kolay bırakamam. Tabii ki e, bir Android telefon buluruz. Bilgisayarda da sürekli başındayız. Tabii ki bu oyunu oynayacağım ben. Ve e, krallıklarda şu an iki tane krallık var. sıfır sıfır bir, sıfır sıfır iki var. İki krallık olarak, çünkü çok yeni olduğu için hala e, insanlar tanımıyor. Tabii ki yüksek e, artık zamanla bunlar daha e, şey olacak yani. E, nasıl derler? Daha insanlar daha tanıyacak, daha güzel bir şeyler çıkartmaya çalışırız. Bir bakalım, umarım e, ben Rise of Kingdoms'u çok çok sevdim ama umarım e, Age of Empires bir tık daha düşük yani. E, low spender ya free to play, free to play daha rahat bir şekilde oynamak oynayabiliyorsa benim için çok hoşuma gidiyor. Çünkü çok fazla insanlar, yani benim gibi insanlar çok fazla bir yatırım yapamıyor oyunlardan. O yüzden bu tarz şeyler e, bizim için önemli. Ee, yine de tabii ki pay to win e, oyuncularımız var. Tabii ki burada bir arkadaşımız var ve kendisi dedi ki Karo ben oynayacağım. Burada ittifak da var. İttifaka katılacaksınız, katılacaksınız ve ya bir ittifak kendiniz oluşturacaksınız e, ve güzel bir şekilde bunları yapacaksınız. Tabii ki burada güçler falan önemli. Hemen katıl. Ben hemen katılıyorum. Bir bakalım. Eh, katıldım. Tamam. Hediyeler var. Hediyeleri açacaksınız. Bilmiyorum artık e, birlikte tabii ki Rise of Kingdoms gibi bu birliklerden artık ne çıkacak ne çıkmayacak belli değil. Yardımlarımızı basarız. Yardımları basarsak burada da sikke alıyoruz. Bu da kendisi e, tümüne yardım et. Tamam, tümüne yardım ettik. Biz başka bir şey kalmadı. Savaşlar falan var. Depo var. Kim kime vuracak, kim kime neler yapacak. Burada artık beraber e, anlaşırız. Tabii ki burada e, kendileri Discord e, grubunu var. Discord grubuna falan e, katılabiliriz. Hediyeleri falan alabiliriz. Sürekli bir şeyler geliyor. Bu çok güzel. E, hoşuma gitti. Demek ki free to play'ler de bu konu, bu konuda rahat bir şekilde bunları yapacaklar. Sandıklar açılıyor. Çok güzel, çok hoş bir e, Manzara beni karşılaştı. Gerçekten hoşuma gitti. Ee, oyunu telefona da indireceğiz tabii ki. Oradan da devam ederiz. Bir bakalım nereye kadar. Nereye kadar gideriz. Arkadaşlar ben bu oyunu başladım açıkçası. Ee, bırakmak da istemiyorum kolay kolay. Ee, zamanım olmadığı sürece belki bırakırım ama şu an e, rahat bir şekilde oynamaya başladım. Bugün indirdim ve bundan sonrası bir tık daha kanalımızda Age of Empires'ın videoları bulacaksınız. Arkadaşlar bu video buradan bitti. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, siz de yorumlarda bekliyorum bakalım e, siz ne düşünüyorsunuz bu oyunun hakkında. Ee, sizin yorumlarınız benim için önemli. Eğer ki oynamak istiyorsunuz tabii ki beraber oynayabiliriz. Ee, belki bir krallığa düşeriz, belki bir birlik kurarız, belki bir şeyler yaparız. Ee, tekrardan başka video için görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.